Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pekmezli kuş üzümlü kurabiye tarifim var. Ben bunun için yarım paket margarin erittim. Ama ilk sıcaklığı geçti. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı toz şeker, 1 paket vanilya, 2 çorba kaşığı pekmez. Siz herhangi bir pekmez kullanabilirsiniz. Bir tane yumurta. Şimdi bunları güzel bir karıştıralım. Arkadaşlar, ben malzemelerimi çırptım. Şimdi bunun üzerine biraz ben un ilave edeceğim. Yarım paket kabartma tozu, 2 çorba kaşığı da nişasta. Biraz böyle karıştıralım. Sonrasında ben elle yoğurmaya devam edeceğim. Arkadaşlar, unumuzu yavaş yavaş ilave edelim. Hamurumun yoğurması bittiğinde size ne kadar un kullandığımı söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, hamurlarımızı yuvarlayalım. Yuvarladığımız hamurlara bu şekilde bir fincan yardımıyla şekil verelim ve tepsiye dizelim.